Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte video çekmeyi düşünüyorduk. Şu an pet takası yaptığı için anlamadı beni. Arkadaşım da bu arada. Sınıf arkadaşım. Şimdi takip edeceğim böyle. İşte bugün ne yapayım bilmiyorum. Arkadaşlar. Videoyu başlattım. Durun söyleyeyim hatta. Hazır ol, başladık. Video oyunu. Videolar benim tutkum. Anladın mı kardeşim? Başlattım yani videoyu şu an. Şöyle.
Yıkadın mı lan sen yağlıydı?
Yıkadım vallahi yıkadım. Yıkadım ya. Tamam. Şu an hazırız. Başlayalım. Ben videoyu başlattım. Başlattım. Oranları takas. Bunlar çok ucuza blok verdi bana. Çok teşekkür ederim. Meryem'e izliyorsa. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ucuz bir şeye blok verdin. Çok teşekkür ederim. Helal kız helal. Arkadaşlar sınıf arkadaşım. Şu müzik nereden bulduysa. Ha, burada takılacağız muhtemelen bu buradaysa. Hadi bakalım. Devam edelim. Şimdi ne yapalım? Gel gel. Rastgele birine hediye vereceğim ben. İki tane kızım oluyor. Bana selam <laughs> veremiyoruz. Ela, Ela gel gel takip et beni gel. Arkamdan gel. Ha Mimi. Dur lan bu ikisi. Mimi ve bir dakika dur bir Meryem. Videoyu başlattım evet. Evet. Nasıl anlatacaksam. Evet. Evet. Videoyu başladı. Video oyunu. Evet. Ha heyecanlandı. Rastgele birisine hediye veriyorum ama bana selam verirse.
Abi yanıma gel.
Bu Meryem.
Abi yanıma gelsene. Çabuk.
Bir be. Yani Sultan Papa'yla 500 arkadaşlar, Sultan Papa'yla kimse almıyor. Bana Sultan Papa'yla gelmeyin. Bakın zaten. Bakın. Sultan babanlarımı görüyor musun? 10-15 tane Sultan var. 72 tane hayvanım var. Rol yapma. Rol mü yapayım? Nasıl rol yapayım? Şunu yapayım. Al. Al. Bak bu dansı bakalım hatırlayacak mı? Okulda hep yapıyordum. Bakalım bu dansı hatırlayacak mı? Dur be, gelmesin. Burada yaptım şu dans. Woohoo! Yapmak istiyor musun? Ne yapmak istiyorsun? Rol yap. Hayır, istemiyorum. Hayır. Yok, hayır. Hayır. Meryem. Allah Meryem. Bir şey. He, göz kırpıyor. Ne istiyor? Bu arada Meryem'e teşekkür ediyorum. Hediye çok ucuz bir şey. Ela videoya giriyorum videoya. Şu an hiçbir şeyden haberi yok bu arada. Dur şu kıza hediye. 4 seviye bu takas yok. Aa Murat. Bu kaç seviye? 3. Allah Allah. Yemin ederim bu kadar zor mu 5 seviye olmak? Gel. Ha, 13 seviye ya. Şimdi selam diyeceğim. Selama evet. Selama selam derse. Dur. Dur bir şimdi. Ben merhaba yazayım. Bana merhaba da. Sen hediyeni anca Oğlum kız Ela neredesin? Ela çıktın sen şu an kafayı. Nereden buradaymış bu? Bakın ben şunu giyeyim. Bak. Merhaba. Lan eldiven böyle miymiş bunlar? Ela'ya hediye vermiştim. Örgüçlü deve vermiştim. Bir gel lan kız sana vereceğim hediye. Ha, bu kostümü <laughs> nereden aldım? Bende bu var. Arkadaşlar 6 kişi yapmayı bekliyorum şeyi. Video 6 kişi yapacaktık. Aslında da arkadaşlar gelmedi oyuna. Gelmedi neyse. Ne? Sevindim ben.
Şu an videodayız. Hiçbir şey anlamadım. Her anlayamadım mı kız? Hala anlayamadım mı? Arkadaşlar ben şunu bir anlatmaya çalışıp hemen geliyorum. Arkadaşlar anlatabildim. Anladı, şu an hareketler yapıyor. Anlattım yani hepsini. Tamam. Şimdi ışınlandı. Elen'in yanına Ayaz mı geldi acaba? Ayaz da bizim sınıfta videoya girsin. Oo, o direkt o kız o dans bende de var, dur. Bu değil, bu değil, bu değil, pardon. Bu değil mi? Nerede bu dans yeri? Dans yeri. Bak. Dur. Bir dur bak. Bak bu dansı hatırladın mı? Hatırladın mı lan bu dansı? Dur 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 diyor, dur. He, onu yaptım. Geliyorum, dur. Bunu buldum. Al. Oha, dur, o bende de var. Pozlarda mıydı şu pozlar? Hepsini çıkardım onu. Bak. Ça. Ça ça. Yan yana duralım. Ha, yan yana duralım. Gel bak. Tamam. Kabul ediyorum. Dur, yan yana duralım diyor ya. Şöyle. He, tamam oldu. Dur. Heh, oldu. Tamam yaptım. Şimdi dans, dance, hu. Ta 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 hu. Tu, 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 tu. He tamam ya ama kız bir dur ya, ben dans seçemiyorum. Video şeyi var he. Tamam. Bu değil, bu değil, pardon pardon pardon. Tamam. Seçtim, oldu mu? Ne yapayım? Allah kahretsin. Heh, heh. Mükmemmel orada. Şu kostüm değiştirelim. Yasemin kim? Şu kostümü seçeyim.
Kız olması şaka mı? Çok güzel. Çok güzel olsun. Bakalım dükkanda bir şey varmış. Ta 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 tavuk. Huu. Hiçbir şey yok be. Burada 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Ha, bu arada arkadaşlar. Yeni fark ediyorum. Bakın. Bir dakika. Bakın arkadaşlar şöyle şu evi alabiliyorum. Mahalle evi. Tek oda mantıksız. Bu kız Ela sen bıkmadın mı? Gel. Gel bir gel gel takip et. Gel. Bak burada herkes burada sen bak bak. Video. Ha! Ela! Burayı yapan o kızmış. Aa, Yasemin. Burayı yapan zaten o kız, o Yasemin var ya, o ya, burayı o yapmış. Evet, dur ben de oturayım kız. Burada oturuyoruz, piknik yapıyoruz. Ananı. İmdat. Ama ne yapacağım ben? Nasıl çıkacağım? Ha, buradan çıkış yeri varmış. Ya iyice şey yapayım. Gel hadi kız ya. Allah Allah. Ya güzelim gel hadi. Ta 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 tavuk. Ben kostüm yapayım, kaydetmeyeyim öyle havuz için. Ya üf, 2 saat uğraşmam hiç be. Ben öbür kostümde değil miydim? Bunları ne ara geçti? Kız bak gel bakalım sen. Hediye verme challenge hala devam ediyor. Yani kız gitti direkt otomatik. Fuko yanında mı lan Fuko? Kati var. Ya neyini şaşırıyor ki acaba? Bakın şöyle bir şey var burada. Sihirli düğme. Ne oldu şu an?
He, kandırmak amaçlı sihirli ama hiçbir şey yaramıyor. What the fuck? Tamam, ben çıkmak istiyorum, tamam. Enerji. Bakalım bir arkadaşlardan gelme var mı? Yok. Hiçbir şunun. Mami Muhammed olabilir mi acaba? Hiç aklıma gelmiyor. Birkaç kişi olması gerekiyordu. Ben ya of, ne reklam be. Reklamlardan çıkıyoruz. Ben şöyle bir giriş yapalım. Tamam, geldik. Şimdi şunu bir değil. Soğan mı bu? Ha, Yasemin. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Baksana ne kadar iyi. Ana Yasemin kabul etti. Seni bil ya, şunun adına şey yapmam gerek. Bir tane arkadaş ya 5 seviye hayvan yok bu duruma kaçıyorum. Sultan Papa'nları herkes Sultan Papa. Ya 5 seviye olmak bu kadar zor mu? Niye herkes şu kızda bir şeyler vardır. 522 mi? Yuh. Kızda hep bir şeyler vardır. Ben direkt aslında çok ileride gitmeyelim. Direkt babamı göstererek başlayalım. Ya oha! Ya böyle insan gıcık olan böyle ayıcık çıkıyordum işte. Yani bilmiyorum. Yani size takas yapamamıştık arkadaşlar. Bir burada yapalım. Böyle takas yapmak zor bir şey herhalde. Bu biraz zor mu ya? Burada bu müzikliğe karşı çok bir şeyler alabilirdi. Bu farklı böyle. Takipçim değil bu arada, yanlış anlamayın. Öyle nasıl oturuyor? Ben de ondan yok. Bana bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Çok güzel. <laughs> Gidiyorum. Havalıyım. Dur bir dakika şöyle yapayım. Dur. Heh. Heh, mükemmel. Çıkıyor mu lan? Çek lan YouTuber arkadaşım. <laughs> Mami. Arkadaşlar muhtemelen Mami Muhammed. Mami Muhammed muhtemelen. Bir dakika, bunu burada ne işi var? Ha, bak bunu değiştirebiliyormuşum. Mami Muhammed muhtemelen. Bakın oyuna girdi şimdi. Yeni muhtemelen. Evet, 30 gibi girerim demişti. Mami Muhammed muhtemelen.
Mami Muhammed olabilir mi? Arkadaşlar buna veriyorum. Ayıcık verebilecek var mı lütfen? Kız yok mu? Ela'dan biraz ayrılak. Ela'nın peşinde peşinde köpek olduk ya. Sınıf var mı? Dolapları açabiliyoruz mu? Masasından hiçbir şey yapamıyoruz. Güzel tasarlamışlar burada. Güzel binaymış. Okul herhalde. İyi bir oyuncu yapmış yani. Çok güzel eşyalar. Ama biraz koridorlar boş kalmış. Burası yatakhane herhalde. Bir revir var ya, olur ya okullarda. Bir çocuk bir şey olursa getiriyorlar bizim okula. Üst kata çıkış yeri var. Ne bu? Ama bak şunlardan ben alacaktım. Bak bu tablolardan sonra vazgeçtim. Boşuna paramı harcamayayım dedim. Almadım sonra. Mami. Ha, Mami net Muhammed bu arada. Görmemiş gibi yapayım. Muhammed muhtemelen net Muhammed bu arada. O da bizim sınıfta video çekeceğiz diyor. İşte Mami net Muhammed çünkü gerçekten şey yapıyor. İstiyor çünkü. Oha, bunu nasıl inşa etti? Muhammed sen gel Muhammed. Muhammed. Videoyu çoktan başladık bize. Muhammed kaç kere yolladın? Mami, tam Mami direkt yanımıza ışınlandı. Nerede Mami? O sırada Mami ayıcık, binek ayıcıktan gelir. Valla Muhammed <laughs> lütfen videomu yanlış anlamayın. Buraya mı gelecek Mami? Mami ya ben niye adını sormadım ki Muhammed'e? Beni davet ettiyse muhtemelen Muhammed'dir yani. Ne diyor dünya? Dünyanın bir kız bir yavaş. Dünyanın dünya zirvesine gidiyor. Hayır, hayır, ama Mami orada. Mami. Kız Mami. Mami. Mami o. Şu an çok ayrımcıyım. Mami'nin bak Elanur ya Ela çıktın mı gerçekten? Dur fotoğraflarına bakayım. Yoktur muhtemelen fotoğraf. Ela çıktın. He çıktı, beni oyuna davet etti. Dur gideyim. Oyunu sileceğim diyordu. Bay bay Elanur'un yanına ışınlanayım. Gittim. Mami Muhammed. Ya ben niye çıktım ki yanından? Video like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorum da yapın. Allah ne kadar ki. 18 dakika bakın. Burada gözüküyor mu? Göstereyim size. Şu an 18 dakika geçti bakın. Aha Elanur. Evet, ne yapıyor? Ya bu normal dünya gelmiş. Ela gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi bunu oynayalım. Gel bunu oynayalım. Şu arkadaş, bir tane arkadaş girdi yanında gördüyseniz. O arkadaş işte bizim şey. Fırçayı seçeyim arkadaşlar ben buradan. Şimdi kapat fırçayı. Ay çöpe gitmesin. Fırçayı oradan. Neyse tamam. Aa, arkadaşlar adminin kıyafeti. Görenler varsa çok iyi. Yorum nasıl anlıyorsunuz ben bilmiyorum. Yorumları yazar mısın? Şu adminin kıyafetini nasıl alıyoruz? Bakın bunu. Yanındayım şu an. Herkes öldü mü? Ya bir kere de bozulma ya. Petime bakın, yanımda duruyor şu an. Petime bir... Arkadaşlar. Petime bindim. Herkesin peti yanında. Oyun normal mi şu an acaba? Bir sorun. Bakın arkadaşlar altta görüyor. Altta bakın. Bakın. Bir şey göstereyim size ben. Bakın altta görüyor musunuz? Herkesin ölü gözüküyor. Ben <laughs> ölmemişim. Ben ölmüşüm. Ben yokum aşağıda ama. Görüyor musunuz? Aa, bu taraftan şey. Dur, Emir canavar mı gibi? Meyveleri takip ediyoruz.
Arkadaşlar böyle olan var mı hiç? Burada petime binebilir miyim? Şaka mı? Pete binelim mi? Bir dakika. Ne çok merak bir şey ettim. Canavar nerede? Ölmek istiyorum şu an. Bunun üzerindeyken ölürsem iner miyim? Yoksa bununla birlikte bir canavar mı olur? Çok merak ediyorum. Buna inerim öyle. Yok boynuzu var neyse. Maymun bu. Tamam. Kitap alabiliyorsak bozuk değil muhtemelen de. Ooo, sonunda atladım. Canavar şurada yatıyor çok çok. Tam bak burada. Nerede? Nerede ölüyoruz? Nerede ölüyoruz? Neredesin? Şaka mısın? Yok musun? Ananı. Üf, ödüm koptu. Ya korku oyunu mu oynuyorum, oyun mu oynuyorum belli değil ki. Evet, ben tabii de bunun üzerindeyim. Hareket edemiyorum değil mi? Ela'ya bakalım. İşte ben öldüm. Bekleyeceğiz Ela'yı maalesef. Allah, iyi bir gittim ben. Aha bak Emir de geldi. Emir hoş geldin. Çıkar mısın canım? Çıkar mısın? Bu ne be? Ne oldu? Partiye gidiyorum. Kendi partim olmuştu. <laughs> Şaka. Bitene kadar çıkamayacak mıyım şu an? Dalga mı geçiyorsun be? Mami'nin yanına gideyim. Kaç kişi oynar? Hemen çıkıyoruz. Maalesef. Bir şey oldu. Ben oyuna arkadaşlar oyuna girdim. Mami. Mami çıkıyor mu giriyor mu belli değil şu an. Dünyama geldi, yanıma geldi. <laughs> Mami kim? Mami kıyafetimi görmesin. Değiştir değiştir değiştir. Tamam, hiçbir şey görmedim Mami. Mami gördün mü? Görmedim ama hiçbir şey. Ubizittin. Bir dakika. Petimin adını sen Muhammed misin? Dur be. Sen Muhammed misin? Misin? Tamam. Seç. Sen Muhammed misin dedim. Ela bir dur be. Abuzittin. Sen Muhammed misin?
Ne yapmak istiyorsun? Abdülüzittin. Sen Muhammed misin? Okuyamadım hala. Yazsana bir şeyler. Zıpladım, video başladı. Dur bir zıplayayım ben, video başladı. Elanur. Aa tamam, dur gelsin Elanur yanıma. Şöyle bir dans taktiği. Dur, şu dans herkeste vardır. Ha şu. Ne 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 ne. Oyun saldım. Abone cidden. Allah, ben çıktım. Mami gidiyor. Mami hayranım mı? Yoksa Muhammed mi? Ya kızım, sen Muhammed misin? Gitti. Evet. Muhammed misin sen? Sen Muhammed misin? Bir dakika dur. Muhammed mi? Oyuna yeni başladı. 1-0 şey ama 6 seviye, o biraz değişik. Şunu bir yollayalım. Ne kadar şey var. Gösterelim. Bunu pek sevmiyor musun? Koydum. Bunun beyaz tavşan olduğundan hiç emin değilim. O yüzden buna karşı veririm. Bak, bunu Paskalya insanlar kendileri de ekliyor. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Bir dakika bir şeye bakayım. Böyle bir şey var. Heh, şu. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Pek takası da yapamadık. Vallahi. Yine pek takasımızı da yapamadık. Videoya like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz.